Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ayın on ikisi, Cumartesi ve iki bin yirmi üç Ağustos'un on ikisi. Ve şimdi sizin için bu fincan kahve içtik ve yorumlama başlayacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Alma verme dengesi için abone olsan sevinirim. Ve bir de bu geneldir. Ve size şimdi fincanınızı açıyoruz. Ve bakıyoruz hızlı hızlı elimizden gelene kadar. Görüyorsun bir gözyaşınız var, bir tepeye çıkıyorsun. Yükseliyorsun canım, yolların, kapıların açık. İki müjde var, bir telefon haberiniz var. Bir de mahkeme kapınız var. Bu mahkeme kapısı, kapı aralıklı güzel müjdeler, haberler alacaksınız Allah'ın izniyle. Duyarsınız, beklenenden daha fazla gidecek. Tabağınızı, şey fincanınızı size gösteriyorum arkadaşlar. Ben şöyle böyle bir reklamdır, şudur budur. İçimden ne geçiyor gerçekten. Hislerime güvenerek konuşuyorum. Başkası gibi şu süslü müslü şeyleri bilemiyorum canım. Sade orijinal bir videolarım dahi görüyorsun, öyle atıyorum. Buradan arkadaşlar sanki bir çukur içinden böyle gönlünden olmuş, biraz üzülmüşsün, biraz duygusalsın. Bir kalabalık var, hepsi toplanmış buradan birlikte bir karar verecek. Oradan haber var, biri size haber verecek. Bir kişi görücü gelecek, elinden tepsi var. Bir kişi de arkasından sanki böyle biraz istemiyor birlikte olmayı. İkisini ayrılmayı çalışıyor ve ayrılacak gibi. İki müjdeli haber geliyor size, yoldadır. Buradan da beklendiğin yolun gelecek. Bir yüksek bir yerden sanki daha kadar bir sanki haber müjde alacaksınız Allah'ın izniyle. Bu haber sizi rahatlatacak, yükseklere çıkacaksın. Beklendiğinden daha fazla bir rahatlama size gelecek canım. Sanki buradan iki gün içinden bir güzel bir telefon haberi alacaksın. Bir erkek kendine güvenen ve çok da şanslı biridir. Sanki bir ışık elindedir. Sanki her şeyi bitirmiş. Kapının önünden bir bayanı bekliyor. Başının üstüne bir sadaka söylemiş verecek. Sanki yakın zamanda bir sadaka veriyor. Buradan bir bayandır, kendini arındırıyor, ne yapıyor, ne ediyor.
Bir türlü evlenemiyor, bir şey yapamıyor canım. Buradan da böyle bayağı bir sanki muradınıza kavuşmaya koşuyorsun. Muradınıza kavuşacaksın yakın bir zamanda. Yakın zaman derken sekiz vakit çıkmış, artık ay, hafta, gün olabilir. Buradan da bir erkektir, yatıyor, ediyor, etmiyor, kafasını toparlamıyor. Bir türlü sanki sıkıntılar hepsi birikmiş içinde. Bu sıkıntılar böyle içinde kalmış, ne yapacak bilmiyor gibi bir sorunları var. Yalnız hissediyor, yalnızdır, tek başınadır. Yani biraz duygusal yaşıyor, biraz duygusallık var. Çünkü bir kişiyle bir araya geliyorsunuz, ikiniz yüz yüze, göz göze ve çoktandır birbirinizi görmemişsiniz. Gene bir araya geliyorsunuz ve buradan da bir ışık başınızdan geçiyor. Bu ışıkta demek ki ve Rabbim demek ki sizin birleşmesini isteyen biri olabilir. Çünkü buradan gördüğüm kadar, bildiğim kadar öyle denir. Bir kişidir bir sandalyede oturmuş, sanki yol bekliyor. Ha yola gidecek ama araba bekliyor, ama metro bekliyor, ne bekliyor? Biraz sanki e, çok güzel bir döneme geçeceksin ve beklendiğin haber gelecek. Biraz karamsar düşünüyorsun. Bir miras da elinize düşebilir arkadaşlar. Ve gerçek TikTok, Instagram için biraz acele konuşuyoruz. Kusura bakmayın canım. Biraz sesim böyle yorgun, biraz yorulmuşum canım. Biraz yorgunum. Oradan da görüyorsun kocaman sanki burada bir adak var. Bu adak vereceksin Allah'ın izniyle. Buradan da görüyorsun kocaman bir duman çıkıyor. Bu duman bir dedikodudur sanki. Biri bir dedikodu konuşulmuş gibi hakkınızdan bu bitecek hayırlısı. O dedikodu hepsi açığa çıkacak. Söylediğin kim ne söylemişse yani hepsi ortaya çıkacak. İnsan gözünle görmesin, kulağınla duymasın. Zaten inanmamalıyız. İnandığı zaman bu şuna, bu dedikodu yayıldığı zaman biliyorsun helak oluyoruz. Ama biz istiyoruz. Ya bu kötü bir şey yapsın sevinelim, biraz, biraz gülelim. Şu bir şey yapsın bakalım gülelim. Bu bir şey yapsın bakalım gülelim. Böyle sürekli yani bunların peşindeyiz. Bunlar da iyi değil size diyelim. Ve buradan da sanki elini semaya kaldırmış bir kadındır, orta yaşlı. Ve buradan maşallah görüyorsun bir düğün hazırlığı var. Herkes e, ailesiyle birlikte sanki bu düğüne gitmek istiyor. Ve belki kültür farkınız ayrıdır. İki gruplaşma var çünkü. Buradan gördüğüm kadar ama olur.
Bir erkek söz vermiş size, sözünü yerine getireceğim her sene. Şunu şunu yapacağım ya da her gün ya da bilmem ne. Ama yalan çıkmış. Gerçekten söz gerçek ağızdan çıkıyor. Başka yerden çıkmıyor. Size desen söz sözdür burada. Gözyaşınız dökülmüş bir kişi aile dışından sebep olmuş. Üzülmüşsünüz, bayağı üzgünsünüz. Ve iki yerden haber geliyor size. Bu hayırlı bir haberdir Allah'ın izniyle. Kocaman iki kapınız var. Bu kapı hayırlı güzel kapılardır Allah'ın izniyle. Ve buradan da sanki e, biri kapının önüne gelmiş de içeri gelmiyor, kızgındır, küsmüş. Zorla ikna etmelisin, eve sokmalısın. Çünkü bu işine birbirinizi üzmüşsün ya birbirinizi üzüyorsunuz. Çünkü birbirinizi çok seven iki kişisiniz. Bir şey başvurmuşsun, bir iş başvurmuşsun ve sonucunu bekliyorsun. Acaba kazanacağım ya beni işe alınacak ya alınmayacak gibi kafan karışık. Üzülüyorsun, işe alınacaksın. Hem de çok güzel bir başarı elde edeceksin. Herkes senin işini beğenecek. Herkes senin gerçekten huyunu da beğenecek. Ve işten daha fazla yükseleceksin. Yaptıklarından daha fazla, daha güzel bir gelecek oluyor. Buradan da sanki tartıyorsun, biçiyorsun. Acaba böyle fındık kabuğuna doldurmayan birbirinizi üzmüşsünüz, birbirinizi kızmalar yapmışsınız, tartışmalar olmuş ve birbirinizi bayağı incitmişsiniz. Bu incitme bitecek, rahatlama olacak. Allah'ın izniyle bir erkeğin sırtından o kadar yük var. Bu yükler sıkıntı, sıkıntıdır. Yani böyle normal yük değil. Üzülmüş, sıkıntıdır. Aile derdi, aile sıkıntısı. Bu aile sıkıntısında dolayı arkadaşlar o kadar ağırlık hissediyorum. Kim izleyecekler? O ağırlıkları ben çekiyorum. Sanki buradan hissediyorum. Bir yolun başındasın, adım atmak istiyorsun. Gideyim gitmeyeyim, bir karada iki derede kalmışsın. Gideceksiniz. Buradan bir haber geliyor. Bir köprülü bir yere sanki bir ev taşıyorsunuz. Buradan da sırtından gene bir şey var. Sanki bir kişiyi sırtına alıp götürüyorsun. Ama indirdiği zaman sanki gene görmüyor, gene göremiyor. Özür diliyorum hepinizden.
Bir kişi hapistedir, az kalmış ama çok dayanamıyor çünkü. Hapsi zaten altı, altı vakitler kalmış. Bitecek zaten, bitmiş. Her şey bitmiş, kuyruğuna gelmiş. O da bitiyor Allah'ın izniyle. Az kalmış, biraz sabır ederseniz o son mahkemede zaten beraat görünüyor. Bitiyor yani. Fazla kafana takma. Siz de görüyorsunuz, esniyorum durmadan, yani bir kişilerin kötü enerji var onların üstünden. Ama nazar olmuş, ama niyaz olmuş, ama ne olmuş. Bir buradan hemen hissediyorum. Gözü eğri bir kişiyi, gözü eğri çekik bir kişiden de nazar almışsın ve nazar var. Doğrusu. Sevdiğim kişi gelecek, gelmeyecek, tereddüttesin. Acaba geliyor, gelmiyor. Arkadaşlar bu geneldir, özel değil zaten. Gelecek, belki geç gelebilir, erken gelebilirler. Çünkü çok kişiler gitmiş, birbirini tek terk etmiş. Bazılar gelmeyecek, bazılar gelecek. Hepsi gelecek değiller. Ama çoğunlukla yüzde doksan beş gelecekler. Çünkü başka bir yer böyle rahat göremez, size koşup gelecek. Arkadaşlar şimdi tabağınıza bakalım. Ben bir sizi bıktırmadan bitirmek istiyorum. Görüyorsun göz yaşların damla damla akıyor. Çok ağlamışsın. Çok üzülmüşsün. Hıçkıra hıçkıra kimse yoktu. Derdini de göstersen, söylesen ya da anlatsan sürekli her şeyi içine alıyorsun. Ben çok kötü oldum. Bu ne kötü enerjidir anam. Böyle berbat sanki kendimi hissediyorum. Buradan göz aydınlığınız da var, görüyorsunuz. Ee, iki kişi karşılıklı konuşuyor. Buradan iki haber var. Telefon haberi var uzak, uzak bir yerden. Görüyorsun ne kadar güzel temiz bir kalp görünüyor. Bu kalpten mutluluğunuzu, güzel haber alacaksın. Güzel birbirinizi seven birbirinizden haber alabilirsiniz arkadaşlar. Ve gerçekten inan ki başım çatlamak üzere bitiremiyorum. Kötü enerji başkasından olduğu zaman ya da baktığın kişi böyle tümü ben alıyorum. Arkadaşlar sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İstemeyerek bitirdim. Çünkü ben bünyem kaldırmıyor. Böyle kendimden geçtim. Gördüğün kişi ferahlığa çıkacak, kötü enerjisini ben aldım yani çünkü. Ve hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.